Herkese merhaba. Bugün Fenerbahçe'nin sezonun en iyi top oyunu oynayarak Rizespor'u 4-0 yendiği maçın değerlendirmesiyle karşınızdayım. Her ne kadar Rizespor lig sonuncusu olsa da Fenerbahçe sezonun başından beri istediği şutlu ilk defa oynadı. Maçın değerlendirmesiyle karşınızdayım. Hiç vakit kaybetmeden hemen notlarıma önce istatistikler maç notlara geçelim. Fenerbahçe maça 3 defansla başladı. Yine 3-4-2-1 dizisiyle sahadaydı. Kalede Berke, sağ stoperde Serhan, ortada Kim, solda Atilla, sol kanatta Osayi, sağ kanatta Ferdi, orta ikili Gustavo Crespo, forvet arkası Mesut Özil, Diego Rossi, forvette de Mergim Berisha. 11 ile Fenerbahçe sahadaydı. İstatistiklere başlayalım. Topa sahip olmada %52, %48 Rizespor üstünlüğü vardı. İlk yarıda Fenerbahçe 54 topa sahipken ikinci yarıda Rize 58'e topa sahip oldu. Toplam şutlarda Rize'nin 4 şutu var. Sadece biri isabetli. O da zaten blok defans tarafından karşılanan bir top. Atilla'nın çizgiden çıkardığı top. Geri kalan hiçbir top kaleye isabet etmemiş. Gördüğünüz gibi Berk'in kurtarışı yok. Fenerbahçe'de 16 şutu var. 8'i isabetli. Bunların 4'ü gol oldu zaten. Diğer 4 topu da kaleci kurtardı. Kalecinin adını unuttum, kusura bakmayın. Gökhan Akkan. Gökhan Akkan kurtardı. Fenerbahçe'nin 5 kornerine karşılık Rize'nin 3 korner var ki Fenerbahçe zaten bu yıl az korner kullanan bir takım ki kornerlerde de bir etkinliği yok. Maçın sonlarında 90+3'teydi galiba. Arda'nın kullanıp kimin vurdu kafa dışında. Fenerbahçe 4 tane büyük şans yakaladı. Bunların 3'ünü değerlendirdi. Bir topu direkten döndü Fenerbahçe'nin maçta. Gördüğünüz gibi pas riski dengeli. Driblinglerde de rakip takım daha çok dribling yaptığını görüyoruz normal olarak. Gelelim maçın olaylarına. İlk dakikada henüz Rossi, Ferdi, Berisha paslaşmasından sonra top Berisha'da kaldı. Berisha'nın vuruşu az farklı direkt dibinden out'a gitti. İkinci dakikada Mesut Rossi ile verkaç yaptı ama Mesut tekrar Rossi'nin pası kendisine atacağını tahmin etmediği için pozisyon harcandı. Zaten gördüğünüz gibi momentum haritasında Fenerbahçe'nin başladığı. Sonra dakika 5'ten sonra Rize atağa geçiyor. Bir anlaşmazlık sonucu Tisserand topu kaybediyor. Tisserand topu şurada Tisserand topu kaybediyor Fenerbahçe sahasının önünde. Ve bir anda burada kalıyor. Atilla burada kalıyor. Yani bir anda Fenerbahçe'nin diğer iki stoperi Sahanın sağ tarafında kalıyorlar. Hızlıca sola bile değil, ortaya bir top. Umar Amino'nun koşusu. Umar Amino'ya yetişen, yani Amino çok hızlı bir oyuncu bildiğiniz gibi. Yetişen Osayi Samuel oluyor. Pozisyonu bozdu. İlk pozisyon vurmasına karşı karşıya vurmasına izin vermedi. Daha sonra kim de yetişti? O da vurdurmadı ikinci pozisyonda ama topu çeken Amino topu kaleciyi de geçerek kaleye doğru gönderdi ama çizgiye koşan Atilla çizginin böyle bir adım önünden topu kurtardı. Çizgiden topu çıkardı. Yani ilk olumlu hareket Atilla'nın. Mesela bu maçta normal biliyorsunuz yani kim her maçın en iyisi oluyor. Bu maçın en iyisi Atilla'ydı. Defansif olarak da yani hücuma değineceğim zaten ama defansif olarak da en iyisi Atilla'ydı. Dakika 8-9'da Crespo'nun sarı kartı geldi. Kart kesinlikle doğru ve çok gereksiz bir kart. Rakip sahada adam onu geçince sarılıp indirdi. Yani çok gereksizdi. Dakika 13'te Berisha'nın golü geldi Fenerbahçe'de. Rossi sol taraftan sağ taraftan içeri girdi. Pardon, sağ tarafta topu aldı. İçeriği yerden ortalı top yere çekip havalandı ve bel hizasında Bergen Berisha kafayı vurarak topu ağlara gönderdi. Dakika 34'te bu sefer Rossi karşı karşıya kaldı kaleciyle ama Gökhan'ı geçemedi. Crespo'dan çok ince, çok düzgün bir pas verdi ve Rossi defans arasında milimlik pasla kaçırdı. Mesut'tan bekleyeceğimiz pası Crespo attı. Ve karşı karşıya bıraktı Rossi ama Rossi yine çektiğini bacağı kıramadı ve topu kaleciyi nişanladı. Dakika 45'te ilk yarının sonunda bir tehlikeye kaldı Rizespor. Crespo topu kaybetti. Umar Emin hızlı ilerledi. Boştaki Pohjanpalo'ya oynadı. Tam Pohjanpalo topu dokunacakken Atilla geriden koşar giderken araya girdi. Yani hafif müdahale vardı. Top bir anda hız kesti ve yön değiştirdi. Top Berke'de kaldı. İkinci yarıda değişiklik olmadan başladı Fenerbahçe. Rizespor'da Pohjanpalo yerine Alper Potuk oyuna girdi. Maçın kader anı dakika 62'de yapılan değişiklikler oldu. Berisha yerine Serdar Dursun, Crespo yerine Sosa girdi. Bu arada dakika 50'de Mesut'ta Berisha'nın paslaşması vardı. Berisha altı pasın çaprazından topa vurdu. Az farkla avuta gitti ama orada benim biraz daha takıldığım nokta diyeyim. Yani şuradan vurdu. Avuta gitti az farkla. Ama hemen şurada penaltı noktasına doğru Rossi bomboş. Yani geri çıkartabilseydi Rossi bomboş pozisyonda vurabilirdi. Yine dakika 60'ta Ferdi çok iyi getirdi topu çizgiden Mesut. Yani topu taç çizgisini topu kontrol et rakibini geçti. Mesut'a verdi. Mesut şut açısı bulamadı. Ceza sahası içinde topu yanındaki Rossi'ye verdi. Rossi vurdu ama top avuta gitti. Rossi'nin kaçırdığı ikinci önemli pozisyondu.
Bir dakika 62 dediğim gibi Sosa ve Serdar Dursun öne girdi. Berisha ve Crespo oyundan çıktılar. Oyunda kadar burada değişti. Dakika 66 3 değişiklik birden yaptı Rizespor. Dakika 70'te dakika 62'de oyunda değişiklik oldu. Dakika 63'te hemen Mesut'la Serdar Dursun pozisyona girdiler ama orada Mesut'un yavaş kalması pozisyonu sonlandıramamamıza neden oldu. Dakika 70'te maç 2-0'a geldi. Topu Rossi getirdi. Soldan bindiren Atilla'yı gördü. Atilla tek de içeriye ortaladı ve Serdar da kayarak vurarak boş kaleye topu ağlara gönderdi. Bu çok hani biliyorsunuz artık modern futbolda en güzel goller boş kaleye atılan goller, en değerli goller. Bunlardan biriydi. Hemen bir dakika santra yapıldı. Fenerbahçe topu tekrar kaptı. Atakta Rossi, Mesut arkaya verdi. Gustavo'ya, Gustavo Rossi'ye bıraktı. Rossi çok güzel voleyle topa vurdu. Top ağlara gitti. Ancak pozisyon offside gerekçesiyle gol değeri kazanmadı. Yani pozisyon offside yani yanlış anlaşılmasın. Çizgiler çizildi. Yani yaklaşık yani 1 metre yoktur yani. Yarım metre falan maksimum. Yani sanmıyorum o kadar bile yoktur. Offside'le golde geçerlilik kazanmadı. 79'da ile Serdar Dursun'un kaçırdığı bir pozisyon var. Hemen daha pozisyon döndü. Topu Sosa kaptı. Tekrar Serdar Dursun önüne bıraktı. Serdar Dursun kaleyi tam karşıdan görüyor. İki savunmacı da diğer oyuncular da orada kaleyi karşıdan görüyor. Kimse yok önünde. Yani sağdan Rossi koşuyor, oraya verecekler. Bir anda kendisini çıkardı vurdu. Top çok güzel bir şekilde ağlara gitti. Kendisini Fenerbahçe 3. golünü attı. Dakika 81'de 3 oyuncu iki değişikliği birden yaptı. Pereira Muhammed aldı. Rossi'yi çıkardı. Nazım aldı. Ferdi'yi çıkardı. Dakika 88'de Mesut'u çıkarıp yerine Arda'yı aldı. Dakika 90'da Fenerbahçe 4. golü buldu. Yine Serdar Dursun hat-trick'ini tamamladı. Ve ikinci golü tıpatıp aynısı. Bu sefer topu Arda Güler getirdi. Ortada Sosa'ya verdi. Sosa soldan bindiren Atilla'yı gördü. Atilla'yı tek arka direğe doğru çevirdi ve Serdar Dursun yine tek vuruşla boş kaleye topu ağlara gönderdi. Yani ikinci golün kopyası, iki tane çok değerli gol attık. Fenerbahçe'nin bu yıl hiç görmediğimiz şeyler. Hızlıca kim nasıl oynadı diye geliyorum. Belki çok bir iş düşmedi kendisine. Bir şey demeye gerek yok. Tisserand defansif olarak hatalar yaptı. Hücumları çok aman aman ön plana çıkmadı.
Kim Min-jae defansif bir iki kritik hamlesi vardı. Hücumda bir etkinliği yok zaten, beklemediğimiz bir şey ama defansta bir iki pozisyonda yine klasını gösterdi. Atilla hem defansta 2-3 tane çok önemli top kesti. Hem iki golün asistini yaptı. Yani dörtte oynasak da sol bekte Atilla'nın oynaması lazım. Yani bence yani yine yani Atilla Kim ikilisi daha iyi. Ama şimdi şöyle bir komiklik var. Takımda şu andaki en iyi sol bek Atilla, bir stoper. Ve bence takımdaki en iyi sağ bek de Tisserand. Yani diğer stoper. Yani Fenerbahçe dörtlü oyuncu maça sağ bek Tisserand, ortada Serdar Aziz, Kim Min-jae, sol bekte Atilla çıkabilir. Bu sırıtmaz. Önceki dörtler sırıtıyordu çünkü. Ama üçlü oynayan defans kendine geldi yani, onu gördük. Belki birkaç haftada dörtlü oynamak Atilla'nın yedek kalması falan takımın defansını şoklamış olabilir. Yani gerçi de rakibi yani lig sonuncusu zaten, ne kadar kale alınır bilmiyorum ama iyilerden. Ferdi çok çalıştı. Özellikle ikinci yarıda Rossi ile inanılmaz bir bağlantı kurdular. Yani sürekli birbirine pas akıtarak inanılmaz verimlilik sağladılar. Crespo hem hücum hem defansta iyi işler çıkardı oyunda kaldığı sürede. Yani gördük kart çok gereksizdi. İlk yarı sonunda kaptırdığı top bütün maça mal olabilirdi belki. Ama onun dışında gayet iyi bir mücadele ortaya koydu. Yani zaten Crespo'dan beklediğim şey şu. Yani yetenekli bir oyuncu olarak görmüyoruz ama mesela Rossi defans arkasında kaleciyle karşı karşıya bıraktığı pas çok iyiydi. Sürekli koşuyor, mücadelede box box oynuyor. Pozitif bir oyuncu. Bu açıdan çok değer veriyorum. Yani yıldız mı değil ama takımda olması avantajlı oyunculardan biri. Gustavo sakatlığı etkilerini daha çok atamamış. Sönük bir maç çıkardı hem defans hem ofansta. İşlerini yapmaya çalıştı ama alışık olduğumuz Gustavo performansından uzaktı. Samuel yani kötü değil de yani iyi sayılır. Alt çizgiden iyi diyebilirim. Yani çok sağlam duruyor bir kere artık. Sene başındaki ve geçenki o şeyle alakası yok. Çok sağlam duruyor. Defansta aksamamaya çalışıyor. Geri koşuları iyi. Hücum katkısını biraz daha arttırması gerekiyor ama herhalde belki de yani defansı öncelik veriyordur bu arada. Onun anormal değil. Mesut en iyi maçlarını, belki de en iyi maçını oynadı geldiğinden beri. Ama hücum hatlarını topu ayağına aldığı zaman hızlı olması gereken yerlerde kendine güvenmiyor. Ve bu da yavaş kalmasından oluyor. Birkaç, 2-3 tane pozisyon elde bu şekilde. Yani ya arkadaşlarını koşturamıyor ya da kendi koşmuyor. Yani çok iyi maç çıkardı. Bence maçta İrfan olsaydı Mesut yerine çok daha farklı bir skor elde edebilirdik diye düşünüyorum. Rossi çok iyi maç çıkardı ama yine karşı karşıya kaçırdı. Mesut'un verdiği pasla yine kaçırdı. Yani bunları atması lazım artık Rossi'nin. Ama yine asistini yaptı. Asistin pasını verdiği gol de var. İyi maç çıkardı. Berisha yine iyi maç çıkardı ama birkaç pozisyonda ya onları gol yapması gereken birkaç pozisyon daha vardı. Yani Fenerbahçe'nin forvetinin bunları gol yapması bekleniyor.
Nazım oyuna girdi 81'den. 10 dakika çok görünmedi sahada açıkçası. Ne hata yaptı ne artı kazandı. Bir şey diyemeyeceğim. O yüzden mesela Nazım girecekse 5'li oynayacaksak orada Burak Kapacak çoksa daha iyiydi ama büyük ihtimalle Nazım'ı ben şimdi düşünüyorum takımımda fitikal anlamında bir işaret de diye umuyorum. Yoksa Burak Kapacak oynamalıydı bence maçta. Arda yani 88'de giden maçı bir etkisi yaptı mı bilmiyorum ama 4. gol öncesi topu getiren oyuncuydu ve dakika 90+3'te çok iyi bir korner kullandı. Kimin kafasına, kimi iyi kafa vurdu. Rakip çıkardı. Belki de ilk korner golümüze gelecekti. Korner kullandı. Arda yani genç oyuncu 16 yaşındaki bir oyuncudan beklediğinden daha güçlü bir vuruşu var. En azından kornerlerde. Muhammed yine 81'de oynadı ama çok bir varlık gösteremedi. 10 dakikada nereye gösterecek? Sosa Gustavo ikisi bildiğiniz gibi yani en çekindiğimiz ikili ama kısa sürelilerde oldukça etkili olabilir. Gustavo arkada kaldı. Sosa önde basan oyuncu oldu ve kaptı toplarla goller attırdı. O açıdan çok değerli performans ortaya koydu. Yani girdi 30 dakikada gayet iyiydi. Serdar Dursun yani hat-trick yaptı. Atması gereken golleri attı. Yani bir tanesini atamadı ama dönüşünde yine gol oldu. O yüzden de tebrik ediyorum kendisine. 9.2 ile zaten haftanın takımı yer etmeyi garanti etti kendine. Fenerbahçe gördüğünüz gibi maç fazlasıyla yani Konya maçı yarın. Aslında bugün artık saat itibariyle. Konya'nın maç fazlasıyla üstüne çıktı ikinciliğe. İşte Başakşehir bu hafta kazandı. Hatay kaybetti. Alanya kaybetti. Galatasaray berabere, Karagümrük kaybetti. Beşiktaş berabere, Adana kaybetti. Yani ilk ona bakınca Trabzon kazandı. Bu hafta Fenerbahçe kazandı. Konya'da yarın kazanabilir. Konya'da zaten lig sonuncularından biri oynayacaktı. Antep, Malatya, Göztepe hattından biriyle oynayacak. Hangisi size Göztepe, pardon. Aman karıştırma, çok önemli değil. Yarın kazanabilir sonuç olarak Fenerbahçe ama 3 büyükler içinde Trabzon takip eden tek takım ama Trabzon şampiyonu artık kesin gibi buradan dönmez diye düşünüyorum. Evet, yayını izlediğiniz için teşekkürler. Çok uzatmadan kapatıyorum. Yayını beğenirseniz sevinirim. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.